Merhabalar efendim, hanıma hoş geldiniz. Bugün e, bize gönderdiğiniz kaynakları incelerken aklıma bu eski biraz da alışılmadık selamlama takıldı.
Ha, evet. Nereden aklınıza geldi?
Bilmiyorum, bir anda belirdi ama sonra düşündüm de bugün size anlatacağımız bu önemli hikaye için aslında mükemmel bir başlangıç. Alışılmadık, beklenmedik ve en önemlisi kontrol dışı olan şeylerin hikayesi.
Kesinlikle.
Yani elimizde Orta Çağ tarım rehberleri var, manastırların disiplin kayıtları var, bir de antik çağdan kalma büyülü formüller. İlk bakışta ne alaka diyorsunuz, değil mi?
Aynen öyle. Birbirinden tamamen kopuk gibi duruyorlar. Ama aslında hepsi eee, aynı temel korkuyu ve aynı temel mücadeleyi anlatıyor.
Nedir o?
Hepsinin özünde şu soru var. Bir iktidar yapısı kolayca ölçemediği, vergilendiremediği veya yönetemediği bir şeyle karşılaştığında ne yapar?
Evet, anladım. Ve bu kaynaklar da bize bu öngörülemeyen şeylerin nasıl bastırıldığının, kötü gösterildiğinin veya basitçe unutturulduğunun haritasını çıkarıyor.
Tam olarak bu. İşte bu haritayı takip edeceğiz. Hadi o zaman bu konuyu biraz deşelim. İlk durağımız gücün en temelden, yani topraktan başladığı bir yer. Orta çağ tarlaları, her şeyin başladığı yer.
Orada bazı bitkilerin adeta birer isyancı gibi nasıl tarihten silinmeye çalışıldığını göreceğiz. Sonra manastırların o yüksek duvarlarının ardına bakıp, bastırılan en temel insani ihtiyacın, yani sevginin kendine nasıl çatlaklar bulduğunu inceleyeceğiz.
Ve son olarak da
Son olarak da antik çağa uzanıp aşkı bir şişeye hapsetmeye çalışan o tuhaf ve bazen de korkutucu iksirlerin ardındaki zihniyeti anlamaya çalışacağız.
yolculuğumuz dediğin gibi toprağın kendisinde başlıyor ve buradaki hikaye basit bir tarım hikayesinden çok daha fazlası.
Evet, kaynakları okurken beni en çok şaşırtan gerçek buydu. Bazı sebzeler, yani tatsız veya verimsiz oldukları için değil, tam tersine skandal derecede fazla iyi oldukları için unutturulmuş.
Fazla iyi olmak, evet.
Bu nasıl bir tehdit olabilir ki? Yani bir bitki aşırı güvenilir, müthiş besleyici ve neredeyse hiç emek istemeden her yerde yetişiyor. Mesela semizotu. Kaynaklar onu düzgün bir mahsul gibi davranmayı reddeden bir bitki olarak tanımlıyor.
Harika bir tanım.
Tarlalara ekilmiyor, kendisi taşların arasından, yol kenarlarından fışkırıyor. Kuraklığa, kötü toprağa adeta kafa tutuyor.
İşte tehdidin ta kendisi bu. Orta Çağ'da feodal güç kontrol edilebilen tarıma, özellikle de tahıla dayalıydı. Bir lord toprağında ne kadar buğday ekildiğini bilirdi. Bu ölçülebilir bir zenginlikti, vergisi de ona göre alınırdı.
Tabii.
Ama şimdi düşünün, yol kenarından, duvar dibinden kendi yiyeceğini toplayabilen bir köylü.
Hı hı.
Bu köylü, efendisinin ambarına daha az bağımlı hale gelir. Daha az bağımlı bir köylüyse sistemin gözünde daha az kontrol edilebilir, potansiyel olarak daha tehlikeli bir köylüdür.
Yani bu sadece ekonomik bir bypass değil, aynı zamanda psikolojik bir başkaldırımı sayılıyordu. Senin buğdayına muhtaç değilim demek gibi bir şey mi bu? Çok radikal bir duruş.
Kesinlikle. Çünkü bu kendine yeterliliğin bir ilanı. Kaynaklardaki bir ifade beni çok etkiledi. Yabani ot bilimsel bir terim değil, duygusal bir tepkidir.
Oo, çok iyi. Aslında şu anlama geliyor. Bu bitki kurallara uymuyor ve bu beni rahatsız ediyor. Semizotunun o dönem için neredeyse mucizevi olan besin değeri, yani kıtlığın normal olduğu bir düzende neredeyse saldırgan bulunuyordu.
Saldırgan.
Evet, çünkü bedava, bol, besleyiciydi ve en önemlisi kimsenin iznine tabi değildi.
Kaynaklardaki bir başka harika örnek de kazayağı. İyi Kral Henry bitkisi. Yetiştiği yerler o kadar sembolik ki.
Evet, evlerin yanı, gübre yığınlarının kenarları, yani kimsenin tam olarak kontrol etmediği o ara alanlar. Üstelik tek bir bitki hem ıspanak gibi yaprak, hem kuşkonmaz gibi sürgün, hem de un yapılabilen tohumlar veriyor. Bu resmen tek kişilik bir ordu gibi.
Kesinlikle. Ve işin ilginç yanı, bu bitkilerin hiçbiri resmi olarak yasaklanmadı. Bu çok kaba bir yöntem olurdu. <laughs>
Dikkat çekerdi değil mi? Çok dikkat çekerdi. Strateji çok daha zekiceydi. İtibarsızlaştırma. Bu bitkilere yavaş yavaş eski moda, kaba saba insanların yiyeceği veya en kötüsü kıtlık zamanı yemeği gibi etiketler yapıştırıldı. Vay canına. İnsanlar bu bitkileri yemenin yoksullukla eşdeğer olduğunu düşünmeye başladı. Asıl sebep ise çok basitti. Bu bitkiler insanları endişe ve itaatten uzaklaştırıp kendine yeterli ve rahat kılıyordu. Ve kaynaklarınızın da altını çizdiği gibi tarihte rahat köylüler herkesi gerginleştirir.
Evet, bu cümleyi not almıştım.
Aynen öyle. Bu insanlara en temel ihtiyaçları üzerinden kontrol etme fikri. Gıdanın çok ötesine geçiyor. İşte burada kaynaklarınız bizi bambaşka bir kapalı dünyaya, Orta Çağ manastırlarına götürüyor.
Ve bu manastırların ne olduğunu doğru anlamak çok önemli. Buralar sadece kendini Tanrı'ya adamış insanların ruhani arayış yerleri değildi.
Değildi, evet.
Aynı zamanda soylu ailelerin topraklarını bölmemek için evlendiremedikleri fazlalık kızlarını, tüccarların çeyiz masrafından kurtulmak için kızlarını yerleştirdiği sosyal ve ekonomik kurumlardı. Yani içeri girenlerin çoğu bu hayatı kendisi seçmemişti.
İse hiç de kutsal olmayan bir gerçeklik.
Kaynaklara göre bu yasak ilişkiler, manastırların ahlaksız yerler olmasından değil, tam tersine son derece insani mekanlar olmasından kaynaklanıyormuş. Bu bana çok ilginç geldi.
Kesinlikle bir sistem hatası. Şöyle düşünün, yüzlerce insanın umutlarını, korkularını, arzularını, yalnızlıklarını alıp yüksek duvarların arkasına kilitliyorsunuz ve sonra da hiçbir şey olmayacağını varsayıyorsunuz. Bu gerçekçi değil tabii.
Hiç değil. O bastırılan duygular, suyun çatlakları bulması gibi eninde sonunda bir yerden patlak verecektir. Bu kaçınılmaz bir sonuç. Sorun insanların kötü olması değil, sistemin insan doğasını yok saymasıydı. Kaynaklarınızda kilise yetkililerinin endişeyle kullandığı bir tabir var ki durumu çok güzel özetliyor. Özel arkadaşlıklar. Evet, üstü kapalı bir ifade. Bu, rahibeler arasındaki yoğun, duygusal, bazen de fiziksel bağları tanımlamak için kullanılıyor. Sürekli birlikte olma isteği, ayrıldıklarında yaşanan o derin keder. Bütün bunlar sevginin Tanrı'ya değil de başka bir insana yönelmesi olarak görüldüğü için büyük bir tehdit olarak algılanıyordu.
Ve sistemin bu tehdide verdiği tepki bize asıl amacın ne olduğunu gösteriyor. Kilisenin derdi o iki insanın ruhunu kurtarmaktan çok kontrolü ve kusursuz kapalılık yanılsamasını sürdürmekti.
Yanılsamayı sürdürmek.
Tabii. Çünkü bir skandal sadece o iki kişiyi değil, tüm kurumun itibarını, bağışlarını, dolayısıyla ekonomik gücünü tehdit ediyordu. Cezalar da bu kontrolü yeniden sağlama araçlarıydı.
Peki bu cezaların amacı neydi? Gerçekten o kişiyi düzeltmek mi yoksa tüm manastıra bir ibret dersi vermek mi?
Amaç kesinlikle ibretti. En etkili yöntemlerden biri tecritti. Bir rahibeyi topluluktan tamamen silmek, onu haftalarca hatta aylarca tek başına sessiz bir hücreye kapatmak. Bu acımasız bir psikolojik işkenceydi.
Korkunç.
Diğeri açlıktı. Ekmek ve su diyeti, itaati bedensel olarak kırmak için kullanılan en temel baskı aracıydı. Ve belki de en acımasızı aleni tövbeydi. Suçlu rahibenin tüm topluluğun önünde yerlerde sürünerek günah çıkarması, aşağılanması.
Bu utancın bir gösteriye dönüştürülmesi yani.
Aynen öyle. Amaç sadece o bireyi kırmak değil, onu izleyen herkese sakın denemeyin mesajı vermekti.
Bu kayıtları okurken en rahatsız edici olan şey, her şeyin ne kadar soğukkanlı ve bürokratik bir dille yazılmış olması. Sanki bir ruhun çöküşünü değil de bir envanterdeki hatayı düzeltiyorlar. Peki ya işin içine bir erkek, mesela bir rahip girdiğinde durum değişiyor muydu?
İşte sistemin ikiyüzlülüğünün en net görüldüğü yer burası. Bir rahip veya başka bir din adamı söz konusu olduğunda erkek neredeyse her zaman sessizce başka bir piskoposluğa tayin edilir, olay örtbas edilirdi.
Tabii, çünkü o.
Çünkü o, sistem için değerli bir varlıktı.
Kadınsa genellikle hamilelik gibi reddedilemez fiziksel kanıtlarla ve çok daha ağır bir utanç yüküyle tek başına kalırdı. Cezanın ağırlığı suçu işleyenin statüsüne ve en önemlisi cinsiyetine göre belirleniyordu. Sistem her zaman kendini korurdu.
Gıdayı kontrol etmek, inancı kontrol etmek. Şimdi kaynaklarımız bizi daha da geriye, kontrol edilemeyen asıl gücün arzunun kendisi olduğu antik çağa götürüyor. Ve burada aşk bizim bugün anladığımız romantik bir şey değil, hayatta kalmak için yönetilmesi gereken tehlikeli bulaşıcı bir hastalık gibi.
Aynen öyle, antik çağ zihniyetinde aşk yani eros, hanelere altı siteden, aklı baştan alan, sosyal düzeni dinamitleyen kaotik bir güçtü. Büyük bir korkuyla karşılanıyordu.
Evlilikler daha çok stratejik o zamanlar.
Tabii, tamamen stratejik anlaşmalardı. Duygularsa bu denklemin en tehlikeli, en öngörülemez parçasıydı. Afrodizyaklar da tam olarak bu kaosu yönetme, onu istediğin yöne çevirme veya bir düşmana karşı silah olarak kullanma çabasının bir ürünüydü.
Kaynaklarınızdaki afrodizyak örnekleri gerçekten inanılmaz. Benim favorim adamotu, yani mandrake. İnsan vücuduna benzeyen bu kökün topraktan söküldüğünde öldürücü bir çığlık attığına inanılıyor. Hem ilaç, hem büyü, hem de zehir.
<laughs> Hepsi bir arada. Adamotu arzunun gizemli, tehlikeli ve yer altından gelen yüzünü temsil eder. Onu elde etmek için bir ritüel, bir tehlikeyi göze almak gerekir. Sanki arzu, yeryüzünden zorla sökülüp alınması gereken bir şeymiş gibi.
Peki ya diğerleri? Daha agresif olanlar da var sanırım. Olmaz mı? Diğer yanda çok daha agresif bir şey var. Boğa kanı. Orada amaç karşılıklı bir çekim yaratmak değil, ezici bir üstünlük ve fetih sağlamaktır. Bir erkeğin boğanın o vahşi gücünü kendi bedenine aktarma arzusudur bu. Aşk ve ölümün ne kadar yakın komşular olduğunu gösteren oldukça rahatsız edici bir iksir. Eğer adam otu gizemli, boğa kanı da agresifse bir de madalyonun diğer yüzü var, istiridye. Bu sanki arzunun daha saygın yüzü. Büyüden çok zenginlik ve statüyle ilişkilendiriliyor.
Doğru. İstiridye doğrudan bir dönüşüm vaat etmiyor. Daha çok sizi arzuya hazır hale getirmeyi, bir atmosfer sunmayı vaat ediyor. Ve bu üç örnek ana temamızla mükemmel bir şekilde bağlantı kuruyor.
Nasıl yani?
Bu maddelerin bilimsel olarak işe yarayıp yaramadığının hiçbir önemi yoktu. Onların asıl işlevi, korkutucu derecede öngörülmez bir şey olan arzu üzerinde bir kontrol yanılsaması sunmaktı.
Kontrol yanılsaması.
Evet, bir iksir içtiğinizde artık kaderin pasif bir kurbanı değil, olayların akışını yöneten aktif bir oyuncu oluyordunuz. İpleri elinize aldığınıza inanıyordunuz.
Peki ama bu iksirler işe yaramadığında ne oluyordu? Yani bir büyü formülü başarısız olursa bunu nasıl açıklıyorlardı?
Bu da işin bir başka zekice yanı, başarısızlığın her zaman bir açıklaması vardı.
Belki malzemeler yeterince taze değildi, belki ritüel yanlış zamanda yapılmıştı, belki de hedefteki kişi başka bir büyüyle korunuyordu. Suç asla iksirin kendisinde değildi.
Anladım. Sistem kendi kendini koruyor yine.
Evet.
Kesinlikle. Üstelik bu iksirler toplumdaki güç dengesizliklerini de ayna gibi yansıtıyordu. Elit bir Romalı erkek için istiridye yemek bir keyifken, bir kadın veya kölenin evinde adam otu köküyle yakalanması.
Sonu ölümle gidecek tehlikeli bir büyücülük suçlamasına. Afrodizyaklar bize sadece arzu hakkında bir şeyler söylemez. Aynı zamanda arzunun peşinden gitmenin bedelini kimin ödediğini de gösterir.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Orta Çağ'daki bir tarladan bir manastıra, oradan da antik bir pazara uzandık. Hepsinde aynı deseni görüyoruz. Bir güç sistemi, kontrol edemediği doğal, faydalı veya güçlü bir şeyle karşılaştığında ya onu zorla bastırıyor ya tehlikeli olarak yaftalıyor.
Ya da en sessiz ama en etkili yöntemle herkesin onu unutmasını sağlıyor.
Evet.
İşin en büyüleyici yanı da bu aslında. Bu yabani otların, bu yasak bağların ve bu büyülü arzuların asla gerçekten yok olmaması. Onlar her zaman kenarlarda, köşelerde, sistemin kör noktalarında hayatta kalmaya ve bir gün yeniden keşfedilmeyi beklemeye devam ederler.
Tıpkı bugün bizim bu kaynaklar üzerinden onları yeniden keşfettiğimiz gibi.
Aynen öyle. Hikaye aslında yok olmuyor, sadece anlatılmayı, duyulmayı bekliyor.
Bu çok güçlü bir nokta. Hikayeler toprağın altında bekliyor. Ve bu da beni son bir düşünceye getiriyor. Bu kaynakların hepsi kontrol edilemeyen şeylere karşı duyulan köklü, neredeyse içgüdüsel bir korkuyu gösteriyor. Peki size şunu sormak istiyorum. Bugün modern hayatımızda yabani ot, uygunsuz veya tehlikeli olarak etiketleyerek görmezden geldiğimiz, aslında kendi kendine yeten, bize faydalı olabilecek, bizi daha özgür kılabilecek neler var? Belki de en büyük hazineler sistemin bize bakmamamızı söylediği yerlerde saklıdır.